Merhaba çocuklar. Matematik defterine yazdığımız problemlerin çözümünü yapacağız. İlk 6 soruyu zaten ders videosu olarak yaptığımız videoda yapmıştık. Onların cevapları orada. Şimdi 6. sorudan 13. soruya kadar olan soruların cevaplarını da birlikte çözeceğiz. Siz de yaptığınız çözümleri buradan kontrol edip hatalı olanları düzelteceksiniz. Evet, defterimizdeki ilk sorumuzla başlayalım. Bir anne inek yavrularının küçük olanından 8 kat, büyük olanından ise 6 kat daha fazla ağırlığa sahiptir. Küçük yavru 90 kilogram olduğuna göre anne inek ve yavrularının toplam ağırlığı kaç kilogramdır? Şimdi burada bir anne inek var. Başlık olarak yazalım. Anne inek. Bir küçük yavru var. Küçük yavru. Bir de büyük yavru var. Küçük olanından 8 kat, büyük olanından 6 kat fazla ağırlık. Küçük yavru 90 kilogram. Evet, bize küçük yavruyu tam olarak söylüyor, 90 kilogrammış. Ve yavru hepsinin birlikte toplamını soruyor. Şimdi bu 90 kilogramdan yola çıkarak neyi bulabiliriz? Anne inek yavrularının küçük olanından 8 kat ağırlığa sahipti. Dolayısıyla anne ineğin ağırlığını bulabiliriz. Küçük olanın 8 katıymış. O halde 90 ile 8'i çarpacağız. 0'ı sonraya bırakıyoruz. 9 kere 8 72. Şimdi çarpmadığımız 0'ı sonuna ekledik. Şu anda annenin ağırlığını bulduk. 720 kilogrammış. Küçük olanı zaten soru söyledi, 90 kilogrammış. Geriye kaldı büyük yavru. Büyük yavru için ne yapacağız? Bir anne inek yavrularının küçük olanından 8 kat, tamam bunu hallettik. Büyük olanından ise 6 kat fazla ağırlığa sahip. Şimdi annenin ağırlığı belliydi, 720. Bu 720 büyük yavrunun ağırlığının 6 katıymış. O halde biz bunu büyük yavru bulmak için bunu 6'ya böleceğiz. Çünkü 720 büyük yavrunun ağırlığının 6 katı. Biz büyük yavrunun ağırlığını bulmak için tersini yapacağız. Yani 6'ya böleceğiz. 72'nin içinde 6, 7'nin içinde 6 bir kere, 1 kere 6 6, 1. Kullanmadığımız 2'yi aşağı indirdik. 12'nin içinde 6 2 kere, 2 kere 6 12 çıkardık 0 0. Kullanmadığımız 0'ı aşağı indiriyoruz. 0'ın içinde 6 0 kere, 0 kere 6 0. Evet, bütün sayıları indirdiğimize göre çarpma bölme bitti. Şimdi anne ineğin kilosu belli. Küçük yavruyu zaten soru söyledi. Büyük yavruyu da biz bulduk. Ne yapacaktık şimdi? Hepsini toplayacağız. Toplam diyelim şuraya. Önce büyük sayıları yazalım toplamada. 720, 120 de büyük yavru, 90 da küçük yavrunun ağırlığı var. 0, 2, 2 daha 4, 9 daha 13'ün 3'ü elde var 1. 7, 1 daha 8, 1 de elde 9. Hepsinin birlikte ağırlığı 930 kilogrammış.
Bir kolide 12 kutu var. Her kutuda 16 tane çikolata var. Buna göre 4 kolide toplam kaç çikolata olur? Evet, hemen şekillendirelim. Bir koli. Bu kolinin içinde 12 kutu varmış. 12 tane kutu var. Her kutuda 16 çikolata var. Her kutunun içinde 16 tane çikolata varmış. Tamam. Buna göre 4 kolide. Evet, bunun gibi 4 koli olursa diyor. O halde önce biz bir koliyi bulalım. Bir kolide çikolata sayısı. Kolinin içinde 12 kutu var. Her kutuda da 16 çikolata var. O halde 12 ile 16'yı çarpacağız. 6 kere 2. Biraz daha yukarıya alalım. 6 kere 2, 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 1, 6, 1 de elde var 7. 1 kere 2, 2, 1 kere 1, 1. Topluyoruz. 2, 9, 1. Demek ki bir kolide 192 çikolata var. Ama bize ne diyor? Soruda 4 koli. O halde 4 koli, 4 kolide dedik. Bir kolide 192 idi. Bunu 4 ile çarpacağız. 4 kere 2 8, 4 kere 9 36'nın 6'sı elde var 3. 4 kere 1 4, 3 de elde var 7. 768 çikolata oluyormuş. Bir havuza akan iki musluktan biri dakikada 18 litre, diğeri ise 26 litre su akıtmaktadır. Her iki musluk açıkken havuz 6 saatte dolmaktadır. Buna göre havuz kaç litre su alır? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey şu. Burada muslukların dakika olarak ne kadar su akıttıklarını yazmışlar ama bize neyi soruyor? 6 saati soruyor. Şimdi bunu birkaç değişik yoldan çözebiliriz ama daha kolay anlaşılsın diye en basit olduğunu düşündüğümüz yoldan çözeceğiz. Şimdi önce musluklar saatte ne kadar su akıtıyor onu bulacağız. Birinci musluk saatte diyelim. Şimdi dakikada 18 litre akıtıyormuş. 1 saatte 60 dakika olduğuna göre 60 ile çarpacağız. Sıfırı sonraya bırakalım. 6 kere 8 48'in 8 elde var 4. 6 kere 1 6, 4 elde vardı 10. Çarpmadığımız 60'ın sıfırını sona ekledik. 1080 litre bu birinci musluk. Şimdi ikinci musluk saatte. İkinci musluk dakikada 26 litre su akıtıyordu. 1 saat 60 dakika olduğuna göre onu da 60'la çarpacağız. 6 kere 6 36'nın 6'sı elde var 3. 6 kere 2 12. 3 de elde var 15. 60'ın çarpmadığımız sıfırını sonuna ekledik. 1560 litre. Şimdi birinci musluk saatte 1080 litre su akıtıyormuş. İkinci musluk saatte 1560 litre su akıtıyormuş.
Şimdi ikisini beraber açarsak, biz önce onu bulalım. İkisi beraber saatte diyelim. Evet, birinci musluk saatte 1080 litre su akıtıyordu. İkinci musluk saatte 1560 litre su akıtıyordu. Toplayalım bakalım ikisi beraber bir saatte ne kadar su akıtıyorlar. İkisi beraber bir saatte, şuraya biri de ekleyelim. 0, 14'ün 4 elde var 1, 0, 5 daha 5, 1 de elde var 6, 1, 1 daha 2. İkisi beraber 2640 litre su akıtıyormuş. Ancak soru bize ne diyor? İkisi beraber 6 saatte ne kadar akıtır? Biz onu bulacağız. Çünkü 6 saatte dolduruyorlarmış. O halde bunu tekrar ne yapacağız? 6 ile çarpacağız. İkisi beraber 6 saat. Çünkü 6 saat açık kalmaları gerekiyormuş. Bir saatte ikisi beraber 2640 litre akıtıyordu. 6 saat olduğuna göre bunu 6 ile çarpacağız. 0, 24'ün 4'ü elde var 2. 6 kere 6 36, 2 de elde var 38, elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde var 15. Evet, şimdi ne yaptık? Önce her bir musluğun saatte ne kadar akıttığını bulduk. Birinci musluk ve ikinci musluğun saatte ne kadar su akıttıklarını bulduk. Çünkü soruda dakika olarak söylemiş. Daha sonra ikisi beraber bir saatte ne kadar olur? Onu hesapladık. İkisi beraber bir saatte 2640 litre su akıtıyorlarmış. Bunlar 6 saat açık kalacağına göre de ikisinin beraber bir saatte akıttıkları su miktarını tekrar 6 ile çarptık. Cevabımız 15.840 litre oldu. Litreyi de büyük L harfiyle gösteriyoruz. Bir düzine kalem 720 liraya alınıyor. 3 düzine kalemin satışından 432 lira kar edildiğine göre bir kalem kaç liraya satılmıştır? Evet, şimdi bir düzine kalem diyor ama 3 düzine kalemin satışının karını söylemiş. Önce ona dikkat edeceğimizi bir anlayalım. Bir düzine kalem 720 liraya alınıyor. Önce şuradan bir kalem kaç liraya alınmış onu bulalım. Bir kalemin alış fiyatı diyelim. Alış fiyatı. Şimdi bir düzine kalem dediğine göre bir düzinede ne kadar oluyordu? Bir düzinede 12 kalem oluyordu. Bir düzine kalem 720 liraya alındığına göre 720'yi 12 kaleme bölelim. Bakalım her kaleme kaç lira düşüyor. 7'nin içinde 12 yok. 72'nin içinde 12. 6 kere 6 kere 2, 12'nin ikisi elde var 1, 6 kere 1 6, 1 de elde var 7. Çıkardık 0 0 0 aşağı, 0'ın içinde 12 0 kere 0 kere 12 0. Sonuç 60 lira. Ama bu ne? Bir kalemin alış fiyatı. Yani bir sorunun henüz şurasındayız. Buna dikkat edelim.
Bir düzine kalem 720 liraya alındığına göre bir kaleme 60 lira düşüyor. Demek ki bir kalemin alış fiyatı 60 lira. Bu burada dursun şimdi. Ancak sonra ne olmuş? Bu şekilde 3 düzine kalemin satışından 432 lira kar edilmiş. 3 düzine kalemin satışından 432 lira kar edilmiş. Biz o zaman şöyle diyelim. Bir kalemden edilen kar. 3 düzine dediğine göre 3 düzine 3 kere 12, o da ne yapar? 36 kalem yapar. Demek ki 36 kalemden ne kadar kar edilmiş? 432 lira. Biz şimdi bir kalemden edilen karı bulalım. 432'yi 36'ya bölelim. 43'ün içinde 36 bir kere, bir kere 36 36 çıkardık. 13'ten 6 çıkarsa 7. 4'ten 3 çıkarsa, burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıkarsa 0. 2 aşağı. 72'nin içinde 36 2 kere, 2 kere 36 72 yapar, 0 0. Evet, demek ki bir tane kalemden 12 lira kar edilmiş. O halde bize neyi soruyordu? Kalem kaç liraya satılmıştır diyor. Satış fiyatı. Satış fiyatı. Şimdi satış fiyatını nasıl hesaplanır? Alış fiyatı, alışla karı toplamamız gerekir. Alış fiyatı belli. Kaç liraydı? 60 lira. Edilen kar neydi bir kalemde? 12 lira. O halde bu kalem 72 liraya satılmış her bir kalem. 60 lirası alış fiyatını oluşturuyor. 12 lirası da karını oluşturuyor. Dolayısıyla bir kalemin 72 liraya satılmış olması gerekiyor. Aralarındaki uzaklık 474 kilometre olan iki şehirden aynı anda birbirine karşı yola çıkan araçlardan birinin hızı 86 kilometre. Bu iki araç 3 saat sonra karşılaştığına göre diğer aracın hızı kaç kilometredir? Hemen bir çizim oluşturalım. Diyelim ki birincinin geldiği şehri A şehri diyelim. İkincinin şehri de B şehri olsun. Bu aralarındaki uzaklık 474 kilometreymiş. Peki buradan bir araç bu tarafa doğru gidecek. Buradan bir araç da bu tarafa doğru gidecekmiş. Karşılıklı diyor ya. Birinin hızı 86 kilometre demiş. Şunun yapalım biz. Bu 86 kilometrelik araç olsun. 86 kilometre hız yapıyormuş. Bu iki araç 3 saat sonra karşılaşmış. Demek ki ikisi aynı anda harekete başlıyor ve 3 saat sonra da karşılaşıyorlar. O halde bu 86 kilometre hızla giden araç 3 saatte ne kadar yol gider? 86'yı 3 ile çarpacağız. 3 kere 6 18'in 8 elde var 1. 3 kere 8 24, 1 de elde var 25. 258 kilometresini bu araba gidiyor demek ki. Bize neyi soruyor? Diğer aracın hızını soruyor çocuklar. Şimdi Yolun 258 kilometresini bu gittiğine göre diğer araca ne kadar yol kalmış onu bulacağız. 474'ten şöyle diyelim şimdi kalan yol 474 tamamıydı. 258'ini birinci araç gelmişti. Çıkartalım bakalım. 14'ten 8 çıkarsa 6. Burada kaldı 6. 6'dan 5 çıkarsa 1. 4'ten 2 çıkarsa 2. Şimdi 216 kilometre yol kaldı. Bunlar bir yerde karşılaştıklarına göre 3 saat gidip karşılaşmışlar ya. Bu araç 258 kilometresini gelmiş. Bu araç da 216 kilometresini gelmiş. Şimdi hesapladık. Şimdi birinci aracın 86 kilometrelik hızı olduğu belliydi. İkinci aracın geldiği yolu bulduk biz şimdi. İkinci araç yolun 216 kilometrelik kısmını gelmiş. Peki kaç saatte gelmiş oluyordu? İkisi de 3 saat gittiklerine göre bu da 3 saatte gelmiş. Bu 216 kilometrelik yolu demek ki şimdi ikinci aracın hızı diyelim. 216 kilometrelik yolu 3 saatte geldiğine göre 3'e böldüğümüzde 1 saatlik hızını bulacağız. 2'nin içinde 3 yok. 21'in içinde 3, 7 kere 7 kere 3 21. 6 aşağı 6'nın içinde 3 2 kere 2 kere 3 6. Demek ki ikinci aracın hızı da 72 kilometreymiş. Ne yaptık şimdi biz burada? 86 kilometrelik hız yapan araç 3 saatte giderse 258 kilometresini yolun gitmiş oluyor. Orada karşılaştıklarına göre yolun diğer tarafını da diğer araç tamamlamış oluyor. Yani diğer aracın tamamlaması gereken yol 216 kilometreymiş. 216 kilometreyi 3 saatte geldiği soruda yazdığına göre ne yaptık? Biz o 216 kilometreyi 3'e böldük. Böylelikle saatlik hızını bulduk. Saatlik hızı 72 kilometreymiş öbür aracın. Bir yumak ip 35 parçaya ayrıldığında 28 metrelik parçalar elde ediliyor. Aynı yumaktan 20 metrelik parçalar kesilirse kaç parça olur? 20 metrelik parçalar kesilirse kaç parça olur diye sormuş. Burada önce ipin tamamını bulalım. İpin tamamı. Şimdi 35 parçaya ayrılıyormuş. Her parça 28 metre oluyormuş. Önce buradaki ipucundan ipin tamamını bulabiliriz. 35 parça, her parçada 28 metre olduğuna göre 35 ile 28'i çarpıp ipin tamamını bulabiliriz. 8 kere 5 40, 40'ın 0 elde var 4. 8 kere 3 24, 4 elde var 28. 2 kere 5 10, 2 kere 3 6, 0, 8 ve 8. Pardon, şurada bir hata yaptık. 2 kere 5 10, 2 kere 3 6, 1 de elde 7. Şurada 7 olacak. 7, 2 daha 9. 980 metre.
İpin tamamı. Ne yapacakmışız biz bu ipi? Aynı ipi diyor 20 metrelik parçalara böleceğiz. Evet, şimdi bölelim bakalım. İpin tamamı 980'di. Bunu 20 metrelik parçalara bölünce kaç parça olacağını bulmuş olacağız. 9'un içinde 20 yok. 98'in içinde 20. Gerçi burada hemen şunu yapalım o zaman. Sonlarında 0 olduğuna göre sıfırları karşılıklı silip bölmeyi kolaylaştırabiliyorduk. O zaman 9'un içinde şu şeyi silelim. Şimdi 9'un içinde 2, 4 kere, 4 kere 2, 8 çıkardık 1, 2, 8 aşağı. 18'in içinde 2, 9 kere. 9 kere 2, 18 çıkardık 0, 0. Evet, şimdi 980 metre ipin tamamıydı. 980 metrelik ipi 20 metrelik parçalara böldüğümüzde 49 tane parça oluyor. Bölmeyi yaparken de sondaki sıfırları gördük ve karşılıklı olarak silip bölmeyi kolaylaştırabileceğimizi anlayıp yaptık. Cevabımız 49 oldu. 49 parça ip oluşuyormuş. İki sayının çarpımı 864'tür. Çarpanlardan biri 18 olduğuna göre diğer çarpan hangi onluğa yuvarlanır diye soruyor. Şu kısmı unutmayalım. Hangi onluğa yuvarlanır? İki sayının çarpımı 864. Şimdi sayılara A sayısı, B sayısı diyelim. Bunları çarptığımızda 864 oluyormuş. Şimdi birisi 18'miş. A sayısı 18 olsun. Fark etmez çünkü. B sayısı da bilinmeyen sayı olsun. Çarpımları 864 oluyormuş. Şimdi çarpmada bilinmeyen bir sayı var. Çarpmadaki bilinmeyen sayıyı bulmak için bölmeden yararlandığımızı daha önce öğrenmiştik. 864'ü bilinen çarpana bölüyoruz. 18'e böleceğiz. 8'in içinde 18 yok. 86'nın içinde 18. 4 kere diyelim. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 1 4. 3 de elde var 7. 6'dan 2 çıkarsa 4. 8'den 7 çıkarsa 1. Yukarıda kullanmadığımız 4 var. Aşağı indirdik. 144 oldu. 144'ün içinde 18. Sonu 4 olacağına göre 8 kere 8 64'ten 8 kere olsun. 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 1 8. 6 da elde. Evet 14 0 0 0. Şimdi ne oldu? İki tane sayının çarpımı 864'tü. Birisi 18 ise demek ki diğeri 48 oluyor. Ancak bize diğer çarpan kaçtır diye sorup bırakmamış. Diğer çarpan hangi onluğa yuvarlanır demiş. O halde 48 hangi onluğa daha yakın? 50'ye yuvarlanır.
Evet, işlemler, problemlerimiz bitti. Problemleri defterdeki çözümle karşılaştırırken mutlaka doğru şekilde düzeltmeyi unutmayın eğer hatalar varsa. Diğer hatırlatmak istediğim şey de oluşturduğumuz başlıklar. Problemleri çözerken başlıklar oluşturmaya, çizimler yapmaya özen gösterin. Bunları yaptığınız zaman soruyu daha iyi anlamış ve hata yapma riskinizi de azaltmış olursunuz. Kendinize aşırı güvenmek bazen size zarar ettirebilir. O yüzden başlıklar oluşturmayı, gerekiyorsa çizimler yapmayı ihmal etmeyin. Bu sizin matematiksel düşünmenizi geliştirecektir. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.